Merhaba arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Biçim, yapı bilgisi dediğimiz e, konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bugünkü konumuz yapım ekleri. Artık bundan sonra anlattığım videoların konu anlatımlarının soru çözümlerini yapacağım. Amacım e, konuları pekiştirmek arkadaşlar. Soru üzerinde görmek. Biçim bilgisi ikiye ayrılır. Yapım bilgisi, yapım ekleri ve çekim ekleri diye. Biz önce yapım eklerinden başlıyoruz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisinde birden çok yapım eki almış sözcük vardır? Şimdi Ankara'da kirlileri kelimesinde kirli, sadece li yapım eki var. Bolu'da e, bütün gün koşturdu iç çekerek cümlesinde koşmaktan koşturmak fiilden fiil. Ceyhan'da hızdan hızlı, bakın hep bir tane var. Başka da verdiği dik sıfat fiil eki ki biliyorsunuz bütün fiilimsi yani eylemsi ekleri birer yapım eki. Hayatı çeşitli imkansızlıklar içindeydi cümlesinde. İmkan kök sız, bunu çok vurgulamıştım konu anlatım videomda. Sız, siz, susuz eki olumsuzluk ekleri içerisinde yapım eki olan tek ektir. İmkan isim kökü olduğuna göre imkansızmak diye bir anlam yok. Demek ki bu isimden isim yapan yapım eki. Sonra bakıyorum bir de lık var. En son imkansız isme dönüşmüştü. Onu buraya alıyorum. İmkansızlıkmak diye bir anlam yok. Ve bu yine isimden isim yapan yapım eki. Görüldüğü gibi birden çok yapım eki kullanıldı. Geride kalan günlerine hasretle anardı. Kalmaktan kalan şu C seçeneğinde olduğu gibi nasıl dik sıfat fiil eki varsa burada da an sıfat fiil eki var. Dolayısıyla bu da bir yapım eki. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tüm sözcükler basit yapılıdır? Ankara, herkes yeni güne umutla başlamalı derken ummaktan umut, bakın burada bir yapım eki var. Yani türemiş sözcük var. Oysa bize tüm sözcükler basit yapılı, yani yapım eki almayan demek istedim. Baştan başlamak yine var. Bolu'da yine gönlünü bir güzele kaptırmış derken kapmaktan kaptırmak fiilden fiil yapım eki var.
Kitaplarını aldı ve doğru eve gitti derken C seçeneğinde bütün sözcükler basit yapılı çünkü hiçbirinde yapım eki söz konusu değil. Yanıt o yüzden Ceyhan. Gün gelecek pek çok hastalığa çare bulunacak. Hastadan hastalık, isimden isim, bulmaktan bulunmak, fiilden fiil, bol miktarda türemiş sözcük var. Adamın suratında korkunç bir ifade var derken korkmaktan korkunç, görüldüğü gibi yine fiilden isim yapım eki kullanılmış. Üçüncü soruda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü, bakın kökü, sınırlandırma var. Anlamını kaybetmeden hem ad yani isim hem de eylem yani fiil kökü olarak kullanılabilir ki ben bunu konu anlatımında kökteşlik, ortak kök, ikili kök diye anlatmıştım. Bakın hız, köklere bakıyoruz. Hız, giz, dik, yüz ve e, kapmak, kapamak eylemi var. Şimdi burada bu tanıma uyan sadece dik sözcüğümüz var. Çünkü bu kelime anlamını kaybetmeden hem isim hem fiil olarak kullanılabilir. Örneğin şöyle göstereyim. Bu kalemi dik fiil olarak kullandım. Sözlük anlamını korudu. Kalem dik dediğimde ikinci cümlede isim olarak kullandım. Yine sözlük anlamını korudu. Biz bu tarz kelimelere buna bir, buna iki, buna üç dediğimize göre yanıt Ceyhan üç numara oldu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı ıt, it, ut, üt eki işlevi yönüyle farklıdır? Şimdi işlev dendiği zaman akla isimden isim mi, isimden fiil mi, fiilden fiil mi, fiilden isim mi gelir? Bu anlamda baktığımda geçmekten geçit tabii ki fiilden isim. Çünkü geçitmek diye bir anlam yok. İsme dönüştü. Gömmekten gömüt tekrar fiilden isim. Ceyhan'ı atlıyorum çünkü yanıt o. Yazmaktan yazıt yine fiilden isim. Edirne'de taşımaktan taşıt yine fiilden isim. Ama Ceyhan'da bunun kökü kan ya da kanmak değil. Hani cümlenin anlamından avukat tüm kanıtları mahkemeye sundu cümlesindeki anlamla hareketle bunun kanıdan yani kanı ileri sürülen görüş demektir arkadaşlar. Ve tabii ki isim köküdür. Kanıdan kanıt ve bu diğerlerinden farklı olarak fiilden isim değil. Çünkü diğerleri öyle. İsimden isim yapan yapım eki olduğundan yanıt Ceyhan oldu.
beş. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde den eki yapım eki olarak kullanılmıştır? Bakıyorum seçeneklere hızlıca. Bakın, daha önce konu anlatımında demiştim ki sıfat tamlaması yapan her ek yapım ekidir. Ara yöntemi vermiştim. Lütfen bu testlerin ait olduğu videoyu bir kez daha izleyin. Oradan bu konuyu pekiştirin. Ben hemen bakıyorum hızlıca seçeneklere. Soğuktan eli ayağı buz kesmişti. Anahtarcıdan kilidi değiştirmesi, böyle gider arkadaşlar bu. Ama Denizli'de sudan bahane, bahane isim olduğuna göre nasıl bahane? Sudan isme dönük olduğu için bu bir sıfattır. Ve demiştim ki sıfat yapan her ek yapım ekidir. O yüzden buradaki dan ekimiz sıfat tamlaması yaptığı için yapım eki, diğerlerinde ise çekim ekidir. Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerden hangisinde gövdeden türemiş bir sözcüğe yer verilmiştir? Gövde şu demek arkadaşlar. Kök artı yapım eki artı bir yapım eki daha. Bakın şurası kök artı yapım eki gövde. Gövdeden türemek demek bir yapım eki, yani ikinci yapım eki eklenmesi demek. Ben hızlıca seçeneklere bakıyorum. Hemen vaktinizi almamak için size Edirne'deki sözcüğümüzü açıklıyorum. Şimdi bunun kökü yapmak arkadaşlar. Tabii ki mak alabildiği için fiil kökü. Arkasından ıcı ici ucu ücü eki gelmiş. Yapıcımak diye bir anlam yok. Fiilden isim yapan yapım eki. Sonra lık gelmiş. Demek ki bu da isimden isim yapan yapım eki. Tanıma uyarlarsak kök, yapmak, artı yapım eki ıcı, artı bir yapım eki daha lık. Bu dersimizin soru çözümü de burada bitti arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Herhangi bir soru aklınıza takılırsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz.